Merhabalar. Bugün size biraz banyodan bahsedeceğim. Banyo yapmak, çocukları banyoya hazırlamak ve banyo yaparken yaşanan problemler. Banyo yapmak aslında çocukların sevdiği bir etkinliktir. Biz yetişkinlerin de sevdiği bir etkinliktir. Doğadaki bazı hayvanlar dışında tüm canlıların sevdiği bir etkinliktir. Su bizi dinlendirir, rahatlatır. Su bizi bir sonraki sürece geçişte çok motive ederek hazırlar, değil mi? Ama bazen zaman zaman ailelerden gelen problemleri dinliyoruz ve banyo konusunda sorunlar yaşandığını görüyoruz. Genelde yaşanan problemler işte banyo yapacağı saatler, zamanları fark ettiğinde ağlama, kaçma, istememe, banyoda problemler çıkartma, suyun başına ya da yüzüne gelmesiyle ilgili kaygılar gibi. Aile yıkanma sürecindeyken aileye yardımcı olmamak gibi. Şimdi her bir çocuk her yaşadığı problem için ayrı değerlendirilir. Biliyorsunuz ki bunun böyle bir kalıbı yok. Yani her bir teknik var, bu tekniği alın, bütün çocuklara uygulayın. Hepsinde bu tamamen birebir olur gibi bir şey yok. O zaman biz gelişimcilere ya da bu alanda çalışan profesyonellere ihtiyaç olmazdı. Değil mi? Bir kitabı okurduk, biterdi her şey. Ya da bir ders alırdık, her şey tamam. Neden böyle? Çünkü her çocuğun bu sürece geldiğinde önce ne yaşadı, ne oldu, ne tepki verdiniz, sonradan bu durum nasıl bu hale geldi ya da en başta ilk karşılaştığı durumu tespit etmek lazım. Biz şimdi ne yapacağız? Genel bilgilerden ben size şöyle birkaç öneride bulunacağım. Siz içinden mutlaka işinize yarayanları çekip kendinize uygun olanları uygun şekilde yorumlayarak uygulayabilirsiniz. Şimdi birkaç tane başlıktan çok kısa kısa bahsedeceğim. Öncelikle tepkimiz. Şimdi banyo her ne olursa olsun çocuğun banyoya girdiği süreçte bir problem yaşadıysa bir sonraki banyo sürecinde bir gerginlik yaşamaya başlıyor. Kim? Önce anne ya da baba ya da aile, bütün aile. Ve biz istesek de istemesek de bununla ilgili yanında konuşmuş oluyoruz. Ya da suratımız o kadar kaygılanıyor ki çocuk zaten öncelikle bizim tepkimizden değişik bir sürece gireceğini anlıyor. Yani normalde var olan suratımız değil de sanki hiçbir şey yokmuş gibi, mış gibi yaptığımız suratımız ve hareketlerimizle biz onda bir gerginliği başlatıp devam ettiriyoruz. Öncelikle tepkilerimiz banyonun normal bir süreç olduğu, normal süreç içerisinde yapılan bir etkinlik oldu. Bu kadar natürel karşılamanız gerekiyor. Gerilmeyin. Banyodan tedirgin olan, banyodan korkan, sudan çekinen bir çocuğunuz varsa öncelikle biz gerilmeyeceğiz. İkincisi banyo zamanı önemli. Genelde rutinleri Hatta bugünlerde bir tartışma oldu. Alışkanlıkların kazandırılması çok önemli midir çocuklara gibi. Çocuklar alışkanlıkları, bazı şeylerin sabit saatlerde olmasını severler. O yüzden de siz eğer banyo saatlerinizi rutine koyarsanız, yani bu uykudan hemen önce çocuğunuzla sohbet etmek bir alışkanlık ve bir rutinse ve bu onu çok rahatlatıyorsa sırf alışmasın diye bunu yapmayacak mıyız? Hayır, yapacağız. Aynı bunun gibi yatmadan önce banyo yapıyorsa düzenli olarak bunu devam ettirebilirsiniz. Parktan her gelişte banyo yapıyorsa parktan her geldiğinde banyoya devam edebilirsiniz. Ama bizim bahsettiğimiz zaman çocuk bir şey yaparken banyo saati geldiğini düşünüyorsanız, misafir gelecek ve siz hemen öncesinde onu yıkayıp yatıralım telaşındaysanız, yaptığı şeyi tamamlamadan, içinde bulunduğu ortamı tam sindirmeden, kendisi ortamdan ayrılmak istemeden eğer onu ayırırsanız o zaman bir gerginlikle banyoya gitmiş oluyor. Ya da banyodan tedirgin olduğunu hissettiğiniz için banyoya gidecekmiş gibi değil de başka bir şey yapıyormuş gibi yaparak onu kandırarak banyoya sokarsanız bu da o an için bir banyo seferinde sizi kurtarır ama devam eden süreçte çok problem yaşamanızı sağlar. O yüzden de zamanını iyi ayarlamamız gerekiyor. Ne zaman sokuyoruz ve bunu ona anlatmamız gerekiyor. Şimdi banyo yapacağız diye. Şimdi işte dışarı çıkıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diye şakacıktan banyoya sokmuyoruz. Banyonun ısısının ve suyun ısısının mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Bu saçma geliyor. Hani bunu niye söylüyoruz diye tepki gösterebilirsiniz ama şunun için söylüyorum. Duş kullandığımızda duşun fıskiyesi çocuğu rahatsız edebiliyor ya da bazen basınç değişikliğinden kaynaklı ısı değişiklikleri olabiliyor ve onları fark etmiyor. Genelde o yüzden bebeklerde duş değil, hazırlanmış su kullanılır. Ama oldu ya siz duşla yıkıyorsunuz ve böyle çok daha rahatsınız. Belki suyun ısısını ayarlamak için bir su kabı kullanabilirsiniz ya da ısıyı kontrol edersiniz. Sürekli her yıkadığınız anda elinizle ısıyı kontrol edersiniz. Ne çok sıcak ne çok soğuk olmamasına mutlaka dikkat edin çocuk için. Bebek için zaten hazır suyu kullanıyorsanız bir dereceyle kontrol edin. Bazen bizim el hassasiyetlerimiz, hassaslığımız, yemek pişirdiğimiz zamanlardan ya da derimizin hassasiyeti farklılaşmasından dolayı bize normal gelen bir su aslında çocuğu rahatsız eden bir ısı da olabilir. Kontrol edebilirsiniz. Bunlar genel geçer bilgiler. Oyuncaklar konusu. Bu da çok önemli. Banyoya girerken çocuklar oyuncak yanlarına almayı çok severler. Biz onların oyuncaklarla saatlerce oynamasından sıkılırız. Üşüyecek, derisi buruşacak, işim var zaten bir saat burada mı geçireceğim?
Çok oyuncak sokmamaya çalışıyoruz banyo. Oysa banyo ile ilgili tepki göstermeye başlıyorsa bir oyuncağını yanında götürmesine izin verebilirsiniz. Şimdi oyunları anlatacağım size. Birkaç tane oyun önerisi anlatacağım. Oyuncaklar banyoda onu geçiş için çok rahatlatacaktır. Suyun içindeki bir oyuncakla oynarken, oyuncağına su dökerken, oyuncağını yıkarken o da aslında sürecin bir parçası olacak. O yüzden banyo oyuncakları tespit edebilirsiniz. Evden bazılarını banyoya koyabilirsiniz. Özel alabilirsiniz ama siz seçmeyin de belki eğer yaşı uygunsa işte 1, 1,5, 2 yaşlarında istediği bu oyuncağı banyoya götürmek ister misin diyebilirsiniz. Açıklamaları mutlaka doğru yapın. Şimdi seni yıkıyorum, şimdi elini yıkayacağım, şimdi sırtını yıkıyorum, şimdi saçını yıkayacağım, saçına su döküyorum, başına su dökmüyorum gibi. Yüzüyle ilgili çok büyük bir rahatsızlığı varsa, yüzüne su dökülmesinden hoşlanmıyorsa banyo siperlikleri var, satılıyor. Onlardan kullanabilirsiniz. Benim bir arkadaşım şey kullanmıştı. Kendisi için aldığı şapka, üstü açık, sadece siperlik olan şapkalar var. Öyle bir şapkası var. Mesela onu çocuğuna takıyordu. Bir başka yaratıcı anne de yoğurt kovasının, hatta şu an koronadan dolayı şu siperlikler yapıyorlar ya, onları kullanan da var. Yoğurt kovasının yuvarlak kapağından siperlik kesmiş. Onu o yuvarlağı yarım daire şekline almış. Yanlarına da lastik takmış. Başına takıyor. Tam çocuğun kafasına göre ayarlamış. Suyu döktüğü zaman su oradan böyle gidip böyle aşağılara akıyor. Pratik kendisi hazırlamış. Su yüzüne çarpmasın diye. Anneler çok yaratıcı oluyorlar biliyorsunuz. Oyunlar mutlaka çok önemli. Oyuncakları beraber yıkayabilirsiniz. Onlara su dökebilirsiniz filan ama aslında benim size önerim biraz banyoda oyun oynayın. Ne yapabilirsiniz? Banyoda resim yapabilirsiniz. El baskısı, ayak baskısı yapabilirsiniz. Küçük kapların içerisine renkli sıvılar koyabilirsiniz. Yani suyu koyun. Bir sulu boya fırçasıyla kırmızı renk yapın. Suda bulandırın. Hafif olsun rengi ama birbirinden farklı olsun. Bir bulaşık süngerini alın. Bir ona sokun, sıkın. Bir öbürüne sokun, sıkın. Renkleri karıştırın. Daha bebekse tabii, yani hani ben şimdi genel yaş grubuna, yaş gruplarına göre anlatmıyorum ama suyla oynayacağı, kaptan kaba sulara aktarmasına izin verin. Her yer ıslansın, silin, havluları sıkın, bebekleri yıkayın, oyuncakları suya sokun. Beraber küvetin içine girin. Siz üstünüzde bir mayo, o üstünde istiyorsa, hani kıyafetiyle girmek istiyorsa kıyafeti bazen çıplak olmaya tepki gösterebilir. Suyla biraz oynayın. Köpükler yapın, küvete oturun, şap şap şap, şıp şıp şıp, şop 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 yaparak ritimler tutun. Şarkı söyleyin. Sesiniz banyo içerisinde çok güzel yankılanır. Yani banyoyu korkulan bir yer değil de aslında eğlenceli bir yer haline getirin.
Rutin banyo şarkısı yapabilirsiniz, uydurabilirsiniz. Bu tatlı banyoda şimdi kim yıkanacak filan diye bir melodi bulun. Ve her banyoda onu söyleyin. Onun için ritim tutun. Önce şimdi ördek yıkandı, şimdi bebek yıkandı, şimdi anne yıkandı filan. Yani hani ne uydurabiliyorsanız, önemli olan geçişi rahat yapmanız. Bunları oynadığınız sürede de eğer baktınız ki hala oralı değil, yıkanmak istemiyor, bitirin, temizlenin, çıkın. Ertesi gün hadi gel yine banyoya gidelim mi, oyun oynayalım, yine oynayın. Bakın, eğer zorlayarak içine katmaya çalıştığınız şey, çocuğu daha fazla zorlayarak katmaya çalıştığınız şey onda tepkiye neden oluyorsa, çocuklarda tepki hep artarak gider. Yani ilk gün 1 dakika ağlıyorsa ertesi gün 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika şeklinde devam eder ağlaması katlanarak ya da itirazları ve sonra bu çok basit bir tepkiden kaygıya, oradan da korkuya dönüşür. O yüzden de bunu büyütmemek için süreci bu şekilde kolaylaştırmakta fayda var. Benim aklıma gelen öneriler şimdilik bunlar. Banyo saatinde keyifli, eğlenceli, bol şapırtılı, bol şıpırtılı, bol köpüklü saatler diliyorum size.